Herkese merhaba. Hani bazen duyarız ya, ülke ekonomisi iyiye gidiyor veya ekonomi kötü durumda diye. Peki bunu söylerken aslında neyi kastediyoruz? İşte bugün ekonominin o devasa fotoğrafını çekmemizi sağlayan en önemli araca, yani G S İ H'ya yakından bakacağız. Çünkü her şey bu soruyla başlıyor, değil mi? Yani düşünsenize, milyonlarca insan, on binlerce şirket, durmadan yapılan alışverişler. Tüm bu hareketli, karmaşık yapıyı nasıl olur da tek bir rakama indirgeyip işte ekonominin durumu bu diyebiliriz? İşte tam da bu noktada makroekonomi devreye giriyor. Makroekonomi tek tek ağaçlarla değil, ormanın tamamıyla ilgilenir. Yani bireylerin ya da şirketlerin tekil durumlarına değil, bir bütün olarak ülkenin ekonomik sağlığına odaklanır. Bize o büyük resmi gösterir. Ve bu büyük resmin tam merkezinde de haberlerde sürekli duyduğumuz o meşhur üç harf var. G S İ H, yani gayri safi yurt içi hasıla. Aslında ekonominin nabzını ölçen en temel gösterge tam olarak bu. Peki tamam da nedir bu G S İ H? Yani sadece kocaman bir sayı mı yoksa arkasında daha derin bir anlam mı yatıyor? Gelin şimdi bu kavramın ne olduğunu hep birlikte bir anlayalım. Aslında tanımı oldukça basit. Şöyle düşünelim, bir ülke, o ülkenin sınırları içerisinde bir yıl boyunca üretilen A'dan Z'ye her şey. Arabalardan tutun da yediğimiz ekmeğe, kullandığımız yazılımlardan gittiğimiz berbere kadar işte bütün bu mal ve hizmetlerin toplam parasal değeri bize G S İ H'yı veriyor. Bunu anlamanın en kolay yolu belki de şöyle düşünmek, G S İ H bir nevi ülkenin o yılki ekonomik karnesidir. Ülke o sene iyi bir performans mı sergilemiş yoksa sınıfta mı kalmış? İşte bu karne bize ilk bakışta bu konuda bir fikir veriyor. Madem ortada bir karne var, peki bu karnedeki notu, yani o devasa rakamı nasıl hesaplıyoruz? İşte ekonomistler bunun için birbirinden farklı görünen ama aslında aynı sonuca çıkan üç yol bulmuşlar. Yani ekonominin büyüklüğüne üç farklı kapıdan bakabiliriz. Birincisi üretim kapısı. Ülkede üretilen ne varsa hepsinin değerini toplarız. İkincisi gelir kapısı. Bu üretim sayesinde elde edilen bütün maaşları, karları, yani tüm gelirleri toplarız. Üçüncüsü de harcama kapısı. Ülkedeki herkesin yaptığı toplam harcamayı hesaplarız. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Evet, burası gerçekten çok ilginç. Biri üretime bakıyor, diğeri gelire, öbürü harcamaya. Nasıl oluyor da bu üç bambaşka yöntem sihirli bir şekilde her zaman ama her zaman tıpatıp aynı sayıyı veriyor? Cevap, ekonominin en temel ve en basit kuralında saklı. Birinin yaptığı harcama her zaman bir başkasının geliri olur. Çok basit değil mi? Mesela siz markete gidip bir şey aldığınızda sizin yaptığınız harcama marketin geliri olur. İşte bu basit döngü sayesinde hangi kapıdan ölçersek ölçelim sonuç hiç değişmiyor.
Tamam, harika. Artık G S Y H denen o büyük sayıyı nasıl bulduğumuzu anladık. Ama asıl önemli soru şimdi geliyor. Bu sayının artması, yani ekonominin büyümesi, o ülkede yaşayan herkes için otomatik olarak daha iyi bir yaşam demek mi? Gelin şimdi rakamların biraz arkasına bakalım. Kağıt üzerinde kural çok net. Eğer bir ülkenin G S İ H rakamı geçen seneye göre artmışsa ekonomi büyüdü diyoruz. Yani ortadaki ekonomik pasta daha da genişledi demek. İşte milyon dolarlık soru bu. Tamam, pasta büyüdü. Ama bu büyüyen pastadan alınan dilimler herkese adil bir şekilde mi ulaşıyor? Kısacası büyüme her zaman refah demek midir? İşte işin püf noktası da bu. Cevap ne yazık ki her zaman evet olmuyor. Çünkü G S I bize pastanın ne kadar büyüdüğünü söylüyor evet, ama o pastanın nasıl paylaşıldığı hakkında en ufak bir ipucu vermiyor. Belki de pasta büyürken birilerinin dilimi devasa boyutlara ulaşmış, diğerlerininki ise aynı kalmış, hatta küçülmüştür. İşte bu da bizi en başa, yani makroekonominin geniş dünyasına geri götürüyor. G S Y'nin tek başına yeterli olmadığını anladığımız noktadayız. Resmin tamamını görmek için başka şeylere de bakmamız şart. G S Y H'yi dev bir yapbozun en büyük, en ortadaki parçası olarak düşünün. Ama sonuçta tek parça. Ekonominin sağlığını tam olarak anlayabilmek için işsizlik oranlarına, fiyatların ne kadar yükseldiğini gösteren enflasyona ve ülkenin dünyayla olan alışverişine, yani dış ticarete de bakmak zorundayız. O zaman bu bölümü aklımızda kalacak kilit bir soruyla bitirelim. G S İ H bize ekonomik pastanın ne kadar büyük olduğunu çok net bir şekilde söylüyor. Buna şüphe yok. Ama o pastanın kimin için yapıldığını, yani kimin ne kadar pay aldığını bize söylüyor mu? İşte bu, üzerine uzun uzun düşünmemiz gereken bir soru.